Herkese selamlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte e, uzun zamandır video atmıyordum. Video atmıyorduk daha doğrusu Ömer'le. Ömer'in Ömer'in işi çıktı. Ondan dolayı ben e, geldim. Sizlere bugün işte aldığım bilgileri, sonuçları falan anlatacağım. Bugün Fenerbahçe Kasımpaşa Kasım, Kasımpaşa maçı oldu. Güzel maçtı, iyi maçtı. beş gollü maçtı. Fenerbahçe kazandı. Puanını yetmiş iki yaptı ve zirve yarışındaki e, iddiasını korudu. Emre Belözoğlu ile birlikte çok iyi ivme yakaladılar. Yenilmezlik serisi yakaladılar. Yani Emre Belözoğlu olduğundan beri kaybetmiyorlar. Dün keza Antalyaspor Galatasaray maçı vardı. Çok kusursuz bir oyundu. Çok güzel oyundu. Galatasaray'ın uzun zamandır göremediğimiz oyunu bu, dün görmüştük. Yani siz bunu izlediğinizde bana dün oluyor. Size yarın, yani iki gün önce oluyor. Yani bir iki aldığım bilgilere göre e, Süper Lig'de üç tane futbolcu, e, Gaziantepspor'da üç tane futbolcu iddia oynadığı iddia ediliyor. Yani öyle bilgiler alınıyor. Benim de aldığım bilgilere göre öyleydi. Bunlar kim? Ee, söyleyeyim buradan. Bilal Başçıkoğlu. Yani burada telif yersem yiyeceğim artık. Ne yapayım? Ben burada dürüstçe ve e, adice söyleyeceğim. Yani ben ondan dolayı burada olacağım. Yoksa işim ne burada? Bilal Başçıkoğlu, e, Gaziantep'in birinci kalecisinin ismini hatırlamadım şimdi o. Bir de bir tane daha isim vardı. Stoper'di galiba Gaziantep'in, oydu. Üç tane hatta kadro dışı kalmıştı zaten. O kadro dışı kalanlardan üçüydü. Onlar iddia oynadığı iddia işte yapıldığı iddia ediliyor ama e, mahkemeye başvuracaklarmış bugün. Yani başvurmuşlar galiba büyük ihtimal. Bakalım inşallah bu bilgiler doğru değildir. Yani aldığımız bilgiler doğru değildir tabii ki inşallah. Yani biz hakem konuşmayalım artık, futbol konuşalım diyelim. E, mesela Beşiktaş Kayserispor maçı çok güzel maçtı. Çok güzel goller oldu. Çekişmeli bir maç gibiydi yani. Başlarda Kayserispor'un bir direnci oldu. Ondan sonra o direnç yani dakika ilerledikçe kalite gösterilmeye başladı. O kalitede de Beşiktaş çıktı. üç tane attı, kazandı. Ya şimdi hakem konuşmayacağım. Yok bu offside, yok bu fauldür falan filan konuşmayacağım. Güzel maçtı. Yani iyi maçlar izledik bu hafta. Antalyaspor Galatasaray maçıdır. Trabzonspor Fatih Karagümrük maçıdır. Fenerbahçe Kasımpaşa maçıdır. Ya bana işte Bir iki kişi dedi, yani bir üç dört kişi dedi e, Szalai pozisyonu ittirmişti. O penaltı bence ama bence penaltı yani insana göre değişir tabii. Yani insanın kararlarına göre değişir. Bana hiç kimse kızmasın ya da başka bir şey demesin. Bence penaltı ama diğerleri ne derse desin. Güzel maçlar izledik. altı hafta kaldı galiba. Büyük ihtimal altı hafta kaldı. Güzel maçları izlemeye başlıyoruz. Yani son haftalar artık çok güzel yarış oluyor. Yani kim olacağını bilmiyoruz. Yani Galatasaray da olabilir, Fenerbahçe de olabilir, Beşiktaş da olabilir. Yani matematiksel olarak baktığımız zaman Galatasaray da olabiliyor, Fenerbahçe de olabiliyor, Beşiktaş da olabiliyor. Yani bir iki puan kaybına bakar herhangi bir takımın yarıştan kopmasıyla alakalı. Ee, güzel maçtı. Güzel maçlar izledik. Bol gollü gibi gibi işte izlemeye çalıştık. Yani benim yorumlarım böyle. Önümüzdeki işte maçlara bakacağız. Ben video atmaya başlayacağım yavaştan. Biraz şey olmuştu. E, sıkıntıya girmiştik de. Toparlamaya başlıyoruz. E, siz takipte kalın. Yorumlarınızı, desteklerinizi bizden eksik etmeyin, esirgemeyin. Biz her zaman video çekmeye çalışıyoruz. O bize destek oluyor. Ne kadar yorum gelirse hepsini okuyoruz, cevaplamaya çalışıyoruz. Yani e, siz de emeğimize karşılık bir like atın. Yani ailenize önerebiliyorsanız önerin. Geçen mesela bir yorum almıştım. Çok iyi yorumdu. Hmm, çok yemek yerken e, yemek aldım demiş. Yemek sipariş ettim aldım demiş. Sizin videonuzu izlerken keyifle yedim izleyerek demiş. Onunla da teşekkür ederiz. Böyle güzel yorumlar almak da bize şey e, mutlu ediyor. Eleştirebilirsiniz bizi. Bizi eleştirmenizi istiyoruz. Şimdilik bu e, bugünlük bu kadar. Eğer e, heh, transfer haberleri vereceğim. İkinci videoda geliyor. Transfer haberleri vereceğim birkaç tane. Şimdi görüşürüz. İkinci videoya geçelim.